Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün jimnastik videosu çekeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yağmur'la jimnastik videoları çekeceğiz. Yağmur spor yapacak, bildiği hareketleri yapacak. Ee, biz de izleyeceğiz.
Allah.
Umarım güzel bir video olur. Ee, jimnastik hareketleri için yere serdiği bir e, jimnastik ürünü var.
Bir kere daha yapmıştık ama bu yoktu.
Şimdi Yağmurcuğum, ilk hareketin hangisi olsun?
Jimnastik açma. Ay bacak açma.
Tamam. Toplam kaç tane toplam kaç tane hareket göstereceksin?
İlk önce
Say bakalım.
onu bilmem. Vallahi.
Bildiklerini yapacağım diyorsun.
Evet.
Tamam. O zaman ilk tamam ilk hareketinde başlayalım.
İlk önce dört tane bunu sereceğim. Saçımı annem toplamıştı bugün yirmi üç Nisan diye arkadaşlar. Şeyde burada bilgisayarımız var.
Tamam.
Annemin.
Arkadaşlar ilk hareket için Yağmur hazırlıklarına başladı. Ben de merak ediyorum ne yapacak acaba?
Ama ilk önce bunu kaldırmam lazım yoksa olmaz.
Tamam. Bacak açma videosu mu olacak bu?
Hı hı. Hayır.
Tamam.
Bir de başka başka şeyler de.
Tamam. Ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Şunları bir atayım. Şöyle. Ha.
Bilgisayarı da istersen koltuğa düz koy Yağmur. Hı.
Tamam.
Koltukta düz kalsın. Aferin sana. Tamam.
Kalsın.
Şimdi ilk hareketimizi ilk hareketimize başlıyoruz.
Bunu bir şöyle koyayım.
Yağmur hazırlıklarını yapıyor.
Allah.
Dört tane yastık aldı.
Ha.
Bakalım ne yapacak, ben de merak ediyorum.
Bu çok kolay yani. Bunu herkes yapabilir.
Bunun ismi ne?
Bunu bacak açma işte.
Ha, bacak açma videosu.
İlk önce deniyorum.
Tamam. Ha, küçükten büyüğe doğru. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bacaklarını açmaya başladı Yağmur.
Allah.
Ne kadar açabiliyorsun?
Allah. İşte bu kadar.
Tamam. Bayağı açıyorsun.
Hı hı.
Güzel.
Ama biraz zorlanacağım.
Olmaz, bir şey olmaz. Tamam. İlk hareketin bitti galiba.
Bitmedi.
Ha, devam ediyorsun.
Aa.
Tamam.
Görmüyor musun? Ay acıdı.
Evet. Yağmur dikkatli yap. Isındın değil mi? Isınma hareketlerini yaptın birazcık benden önce. Videodan, videodan önce Yağmur biraz ısındı.
Senden önce. Evet.
Bazı hareketleri yaptı. Siz ısınmadan yapmayın arkadaşlar.
Yoruldum. Ve sıcakladım.
Yoksa sakatlık olabilir.
Evet.
Şimdi en zordan, aman en kolaydan en zora doğru gidiyor Yağmur. Şu an iki yastığı kaldı.
Biraz bundan on tane yapacağım. Biraz alışayım diye.
Evet, biraz on tane yapacağız.
Bir.
bir, iki,
İki.
üç,
Üç. Ben söyleyeceğim. Dört.
Beş, beş tane kaldı. Beş, beş, on der.
Evet.
Altı, dört tane kaldı. Yedi, üç tane kaldı. Ay. Sekiz, iki tane kaldı.
Tamam.
Dokuz, bir tane kaldı. On ve sıfır kaldı bitti.
Evet. Arkadaşlar ilk hareket, e, şimdi en zor seviyeye geldi Yağmur. Tek yastık.
Ay.
E, umarım bunu da yapacaktır Yağmur.
Kalbim küt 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 küt.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Burada fotoğrafım var. Hastaydım o zaman ya.
Evet, şimdi zo-, son hareket geliyor.
Hmm. Çok güzel.
Bakalım nasıl olacak. Oo, bayağı açtı Yağmur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bundan kaç tane açacaksın?
On tane.
on tane. bir. Sen say o zaman.
Evet, ben sayacağım.
Tamam, sen say.
Bir, bir,
iki, bir, iki.
iki. Bunları da sen say.
Ben sayacağım, tamam. Yorulduğun yerde dur ama. üç. Tamam mı?
Allah! Dur, bu olmadı hocam. <laughs> Olmadı.
<laughs>
Arkadaşlar çok komik düştüm.
Evet.
Hala iki.
Yorulduğun yerde durabilirsin, tamam mı? Bacağın acırsa, tamam mı?
Tamam, üç oldu.
Tamam. Kendini zorlamadan yap. Anlaştık mı? dört. Yavaş yavaş yapıyorsun. Kontrollü. beş. Spor öğrenmek isteyenler bu videomuzu izleyebilir, değil mi Yağmur? Jimnastik hareketleri.
Altı, evet. Ve benimle yapabilirler aynı anda.
Evet, hem seni izleyebilirler.
Mesela ben videomu izledim şimdi. İki tane vardı.
Tamam.
İzledim onu. Aynı anda yapmaya çalıştım.
Tamam.
Ama biraz hızlı oldum. Çünkü o benden biraz önce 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 oluyordu.
Evet, Yağmur'un daha önceden çektiğimiz jimnastik hareketleri videosu vardı.
Neyse işte. Aa, camdan görüyorum kendimi.
Onu izledi arkadaşlar. Tekrar baba dedi, biz, ben bir jimnastik videosu daha çekmek istiyorum.
Ay, kendimi camdan görüyorum.
Yeni hareketler öğrenmiş çünkü.
Beş,
Hepsini yapmayı deneyecek bugün Yağmur.
altı,
altı,
yedi.
yedi, sekiz, dokuz ve on. Arkadaşlar kutlayalım Yağmur'u. İlk gösterisi bitti.
Bitmedi.
İlk, ilk video bitmedi mi?
Bitmedi.
Ha, dört tane yastık vardı. Şimdi ne yapacaksın?
Beş tane yapacağım. Şimdi hiç yok.
Ha, tamamen hiç yok. En zorunu yapacaksın.
Hı hı. Evet. Yere ses kaldım.
Aa, yapabilecek misin?
Susadım be.
Suyunu iç istersen.
Nerede ki?
Suyunu.
Mutfakta.
Hemen al gel.
Hemen geliyorum.
Hemen gel. Hemen.
Bu arada biraz da dinlenmiş olur. Yağmur su içmeye gitti arkadaşlar. Hemen gelecek. Hemen gelecek Yağmur ve Yağmur geldi. Hoş geldin. Hoş geldin Yağmur.
Hoş bulduk.
Tamam. Şimdi en zor,
Beş tane yapacağım bunu.
ilk hareketin en zoruna geçtik. beş tane yapacağız. Başarılar diliyorum Yağmur. Hadi bakalım. Bacağını ne kadar açabileceksin?
Başlıyorum. Bir, iki, üç. Ay!
Oo, bayağı açtın.
Acıdı. Bu olmadı.
Olsun, bir olsun ama.
Evet.
Zor ya bu. Bir olsun.
Bir,
Çok kendini zorlamadan yap. İki.
iki.
Oo arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu güzel oldu.
Bayağı açtı Yağmur. Üç.
Üç,
Evet.
dört,
Dört. Son. Yastıkla başlarsanız sizin için daha kolay olur. Hem ısınmış olursunuz harekete.
beş.
Kademe kademe en sona kadar ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci videomuza geçiyoruz.
Annem bize bakıyor oradan.
Annemiz de bizi izliyormuş oradan. Yağmur söyledi şimdi.
Evet, şimdi parende.
Şimdi ikinci hareketimiz ne olacak?
Bu olmaması lazım.
Parende.
Düşerim.
<clears throat> Parendeden önce daha başka hareketler yok mu?
Var.
Tamam, bence onları yap. En son parendeye geçelim. Bir tane daha hareket göster. İyice vücudun ısınsın. Ondan sonra parendeye geçelim. Tamam mı? Evet.
İlk önce şimdi atlayacağım on kere.
Bakalım nasıl olacak. Evet.
Ve kafam acır mı?
Bence
Yastık falan koyayım bence, kafam acır.
bence yastık koy, kafan acıyabilir.
Depo ya. Ay depo diyorum.
Evet.
Beton ya.
Çünkü Yağmur halıyı kaldırdı.
Evet.
Koltuğun altına koydu.
Ee, bacağımı böyle güzel açayım diye böyle beton şey ya.
Hareketleri baba daha güzel yaparım dedi.
Kafam acıdı be. Bir de yükümü veriyorum ya, atlıyorum.
Tamam şimdi ya... E tabii. Dikkat et. Yapamazsan bırak, tamam mı? Ters takla atacak arkadaşlar Yağmur.
Hayır, biz korkuyorum.
O zaman yapma korkuyorsan.
Hayır, yapacağım. Yapacağım. Uy.
<laughs> Dua etti Yağmur.
Dua ettim.
Daha önce hep yaptı arkadaşlar.
Oy.
Uzun zamandır yapmadığı için beş kere.
Beş kere yapacağım.
Tamam. Bir kork korktu önce.
On çok. Belim ağrıdı.
İki.
Ah. Oy.
<laughs> E yapma o zaman bu hareketi.
Belim. Hayır. Hayır. İki.
Sen bunu hep yapıyordun. Unutmuşsun sen bunu bence.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Dört.
Üç, dört. Evet dört.
Üç.
Dört oldu.
Dört, dört işte.
Bu son. Bu son.
Beş.
beş. Ve arkadaşlar ikinci hareket de tamam.
Bu zordu.
Evet, bu zor bir hareketti.
Kolay ama bana göre biraz,
Kolay ama Yağmur yastıksız olmaz bu hareket. Ee, yumuşak bir zemin lazım. Allah'tan o var.
evet.
Ee, yoksa halı olması lazımdı değil mi?
Yoksa hmm, evet.
Halı olmadığı için.
Biraz dinlenebilir miyim?
Şimdi biraz dinlenelim. Arkadaşlarına sohbet et.
Arkadaşlar bu videom uzun sürecek, otuz dakika yirmi dakika.
Evet.
Böyle izleyebilirsiniz. Böyle benimle aynı anda yapabilirsiniz. Sonra sonra böyle kanalıma abone olup böyle çok çok video çektiğim için böyle bana abone olursanız çok mutlu olurum. altı bine yaklaştık zaten, altı biniz.
Tamam.
yedi bine yaklaşacağız artık. altı bin kırk altı abonemiz var. kırk dört, dört, kırk dört, altı bin kırk dört.
Evet. Daha biz ilk hedefimiz yüz bin. Sonra beş yüz bin.
Lütfen abone olun arkadaşlar ya.
Sonra bir milyon.
Siz için emeğiniz yapıyorum.
Onlar için yapıyorsun değil mi şu anda?
Evet.
<laughs>
Lütfen bu videoma çok abone olun arkadaşlar. Sizin için bak yoruldum. Sizin için yoruldum.
Evet. Sizin için yoruldu. <laughs>
Yelpaze istiyorum. Yelpaze var evde.
Yağmur ilk hareketinde beş tane yastık, dört tane yastıkla başladı.
Bu, bu kadar dinlenme yeter.
Onda yoruldu. Sonra takla attı.
Şimdi koltukta yapacağım.
Şimdi koltukta.
Koltukta şimdi.
Koltukta nasıl bir hareket olacak acaba? Bakalım. Dinlendin mi iyice?
Yastıkları evet çekmem lazım.
Yağmur dinlendi arkadaşlar. Üçüncü hareket için hazırlıklarını yapıyor.
Bir sürü yastık var evde.
Evet. Üçüncü hareket ne olacak acaba?
Allah.
Bu da bir nevi takla hareketi.
Ama bu daha kolay.
Evet.
Yumuşak ya.
Bizim kuşumuz da var arkadaşlar.
Evet.
Ee, muhabbet kuşumuz var.
Allah.
Yağmur yaklaştığı için
Arkadaşlar.
biraz ses çıkardı.
Bebeğime bakın.
Evet. <laughs> Onlarla da video çekeriz.
Benim en sevdiğim bebeğim benim. Arkadaşlar bu benim bebeklik şeyimdi, çorabımda. Ve bebeklik üstümdü. Bebeğime sığdı.
<laughs>
Sen bu kadar benim ayağım vardı.
Evet.
Şuradan.
Şimdi spor hareketlerine devam edelim.
Şuradan kadar.
Üçüncü harekette devam ediyoruz. Birincisini yaptık. Koltukta iki.
Oy.
Bu da yine yerdekiyle aynı, benzer.
Aha.
Ama koltukta daha basit. Değil mi?
Dört.
Dört. Okulda da atlıyorsunuz böyle değil mi Yağmur?
Paran da atıyorum.
Evet.
Dört.
Dört. Beş.
Beş.
Kaç tane atacaksın? On tane mi?
On.
Altı. Bu daha basit.
Evet.
Altı. Yedi.
sekiz. Bunu da çok hızlı yapıyor arkadaşlar Yağmur. Bundan sonra tekrar dinleneceğiz.
Dokuz.
dokuz. on. Şimdi gelelim. Yağmur son. Gelelim. Hareketi anlatır mısın bize, nasıl yapıyorsun? <laughs> Yağmur yoruldu. <laughs> Yağmur yine yoruldu.
Suyum bitti.
Su iç. <laughs> Arkadaşlar ben çekmeyecektim ama Yağmur istedi. Baba dedi jimnastik yapmak istiyorum. Arkadaşlarıma göstereceğim dedi.
Şimdi
Şimdi biraz dinlenelim. Gel gel. Yine her hareketten sonra dinlenmen gerekiyor Yağmur. Yoksa yorulursun.
çok hızlı yaptım bunu.
Çok hızlı yaptın çünkü bunu. <clears throat> Şimdi bir dahaki hareketini anlat istersen. Ne, ne hareketi yapacaksın?
Koltuktan atlayacağım.
Koltuktan. Nereye atlayacaksın?
Eye.
O nasıl bir şey?
Bak ilk önce arkadaşlar öyle koltuğun arkasında bir böyle düz basamak var böyle küçük.
Tamam.
Oraya basacağım. Sonra şu böyle üst zemin var ya.
Evet.
Oraya böyle diz kapaklarımla şöyle çıkacağım.
Tamam.
Böyle sonra da böyle koltuktan şöyle böyle yere atlayacağım. Böyle takla atacağım.
Hmm. Tamam.
Şimdi yapabilirim.
Anlaştık. Şimdi harekete başlıyoruz.
Burada bir basamak var. Ama ona basmama gerek yok.
bir, iki, üç. Dördüncü hareket. Dördüncü harekete başladık. Şimdi
Şimdi arkadaşlar buradan böyle
koltuktan böyle güzel bir hareket.
Allah
Yine takla atma hareketi.
atlıyoruz.
Değil mi?
Allah evet. Takla atma hareketi.
Bundan beş tane yap ama.
Hadi. Bir oldu.
Çünkü bizim kuşumuz korkuyor arkadaşlar. Yağmur hareket yaptıkça kendine kötülük gelecek diye korkuyor.
İki.
Değil mi?
Bak bir daha yap.
iki <laughs> üç.
Oy. Oy.
Evet. Halı olmadığı için sert bir düşüş oldu.
Üç.
Bunu dikkatli yapıyorsunuz arkadaşlar. Yavaş ve sakin. Taklatıyorsunuz sadece.
Dört.
Çok basit.
Ama öyle sert oluyor böyle. Çok büyük ya.
Evet.
Dört oldu.
dört.
Son.
Son. Bundan sonra dinleneceğiz birazcık.
Allah.
Son. Evet. Gel şimdi benime.
Saçım dağınık çünkü bugün arkadaşlar gösteri olduğu için annem böyle spreyle şöyle şu üstten topladı.
Bugün yirmi üç Nisan'da arkadaşlar. Yağmur halk oyunları.
yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Evet, bugün Yağmur gösteri yaptı. Gösteride de yoruldu ama enerjisini atamamış ki jimnastik yapacağım diyor.
<clears throat> Biraz dinlenelim. Az bir şey. Şimdi yerde uzanmalı bu spor yatma şeyim var ya.
Ha.
Oradaki hareketleri gösterelim biraz da. Hani bacağını falan böyle geriye atıyorsun. Ayağını ve elini şey yapıyorsun ya.
Biliyorum. Onu yapacaktım.
Onu mu yapacaktın?
Hı hı.
Bu beşinci hareket olacak o zaman, değil mi?
Evet.
Bir, iki, evet beş tane. Şimdi beşinci hareketi için tamam.
On tane olur.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bu da
Ay yok şöyle. Daha iyi oluyor ama saçım.
evet. Yağmur başlıyor.
Arkadaşlar elimizi böyle yapıyoruz böyle. Böyle böyle elimizi ters çevirdik. Sonra böyle kolumuzu böyle yapıyoruz.
Tamam.
Sonra da böyle kalkıyoruz. Aa, dur olmadı.
Ama kalkamadık. <laughs>
<laughs> Evet. Saçım var ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle ayaklarınızı ve ellerinizi ters koyuyorsunuz.
Ay.
Zor bir hareket.
Bu çok zor.
Bundan
Bazıları kolay yapıyor ama jimnastiğe gittiği için ben de jimnastiğe gideceğim ama
evet. Bir tane daha yap. Sonra tamam olsun, bu zor. Birazcık, birazcık zincir ne?
zincir gibiyim. Yemin ederim zincir. Zincir çok hareketliyim yani. Biliyorum jimnastik hareketlerini bazılarını.
Biliyorsun.
Jimnastikte daha zor. Daha zor ama ters takla böyle.
Değil mi? Ters takla atıyorsun.
Şöyle atıyoruz ya. Onu orada öğrenirim gidersem.
Evet. Bence de. Şimdi.
Gideceğim, tamam mı?
Tamam, konuşacağız onu.
Yüzmeye gideceğim bu hafta arkadaşlar.
Evet, Yağmur yüzmeye geçen sene gitmişti.
Çıkmıştım. Sonra ıı, kış geldiği için
Yüzmeye, evet, yüzmeyi öğrendi. Şimdi artık profesyonel yüzme eğitimi alacak. Onların da videolarını ayrıca atacağız.
evet.
Evet. Evet, bu son hareket şey, bu hareketin sonu.
Bir, iki, üç. Ay.
Kalkamadın.
<laughs> Bu da zor bir hareket ya.
Bu zor. Bence bunu yapma.
Bu iki tane yapacağım bunu.
Evet. Bence yapma.
Hayır yapacağım.
Başka yapacak mısın? Son kararın mı?
Bir tane daha yapacağım.
Evet, yaptı arkadaşlar.
Ay.
Görüyorsunuz, yaptı. Biraz zor ama Yağmur sizi Yağmur sizin için ne mücadelelere katlanıyor, değil mi Yağmur?
Çok zor.
Arkadaşlarınız izlesin diye, değil mi Yağmur?
Sizin için çok zor hareket yaptım.
<laughs> Yağmur yoruldu.
Saçım dağınık.
Şimdi göstereceğin kaç hareket kaldı Yağmur? Bir say içinden.
Hmm.
Böyle yere yatıyorsun, hani ayaklarını böyle arkaya atıyorsun ya.
Nasıl?
Böyle yere uzan.
Böyle.
Yani böyle öyle yapıp ayaklarına bisiklet gibi yapabilirsin. Evet.
Bir de böyle.
Evet. O hareketleri de beşer tane yapalım.
Allah, bir dakika.
Biraz dinlen. Tamam mı? Sonra ben sana birkaç hareket daha göstereceğim. Onları da yapalım. Sonrasında da zaten videomuzu bitiririz. Senin aklına daha az oldu.
Kaç dakika oldu? on dokuz yirmi.
Hemen hemen. Az kaldı.
Tamam, şimdi dinlendim.
dört beş hareket daha yapacağız arkadaşlar. Bu e, ayaklarınızı havada tutma hareketi. Belinizi kuvvetlendiriyor değil mi Yağmur bu?
Arkadaşlar.
Evet, belinizi kuvvetlendiriyor. Çocukların jimnastik hareketleri bunlar. Tamam, bırakabilirsin.
Ay. Nefes alamıyorsun arkadaşlar bunda. Çok o şey durduğun zaman.
Evet. Hem karın kasları çalışıyor hem de belimiz için kuvvetlendiriyor. Boynumuz da çalışıyor. Yorulduğun an bırak. Tamam. Şimdi birazcık daha dinlenelim Yağmurcu. Birazcık daha dinlenelim. Sonra e, bisiklet. Bisiklet yapacağız.
Ha.
Bisiklet.
Sonra da bir şey daha.
Bisikleti yapalım. Ondan sonra başka bir şey düşünürüz. Tamam mı? O bitti ama onu yapmana gerek yok. Ben sana dinlen dedim. Sen onu yapıyorsun.
Daha bir sürü şey var.
Bisikleti de yapalım. Birazcık dinlen. Onu, onu da düzelt istersen.
Dinlendim.
Bisiklete geçelim arkadaşlar. Bu harekette bisiklet.
Bunları on beş kere yapacağım.
Tamam. Bu da bisiklet hareketi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Hem ayaklar hem göbek. Evet. Bundan da iki set yapacağız. on beş on beş. İlkini yaptık. Bir on beş daha yapacağız. Biraz dinlen.
on beş,
Çünkü spor yaparken set set gidilir. Yapılır, dinlenilir.
otuz tane olur o zaman.
Evet. Her hareketi yaptıktan sonra otuz saniye dinlenmen lazım Yağmur. Hemen başladın sen. Kuralları bozuyorsun.
O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Biraz dinlen. otuza kadar say. otuz. Başlayabilirsin. on beş tekrar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Evet, bitti. Bu hareket de bitti. Şimdi aklındaki hareketi göster.
Şimdi
Dinlendin mi?
Evet. otuza kadar yine sayayım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet, say yine otuza kadar. Tamam, şimdi yeni harekete geçebiliriz.
Bitti.
Yeni hareket ne acaba? Aa, bacak kastırma hareketi. Tek, tek ayak üstünde duruyorsun değil mi?
Allah. Hayır. Şey atlıyorlar.
Havai fişek atıyorlar dışarıda.
Bakayım mı? Uzaktadır.
Uzakta ama hareket bu şu an biz video çekiyoruz ya, boş ver şimdi. Onda biraz daha düz durman lazım Yağmur. Bacaklarını düz tutman lazım. Yani ben sana şöyle göstereyim. Bak bana bak. Böyle. Bana bak. Tek ayak üstünde durman lazım.
Böyle.
Heh.
Ama bu böyle değil ki baba.
Ama bacakların açılacak ya.
Hayır ama böyle yükseğe doğru şöyle yapacağım.
Hmm. İyi, sen bildiğini yap bakalım.
Ay.
Nasıl o hareket?
Dur bir dakika. Bir yere tutunmam lazım burada.
Tam masaya tutun. Evet, masaya tutun. Evet.
Dur.
Tamam.
Ay.
<laughs> Tamam.
Bana zor. Şimdi.
Şimdi bir daha mı yapacaksın aynısını?
Hayır bu böyle.
Oo, bu da daha değişik bir hareket, değil mi?
Evet.
Tamam. Bacağını vücuduna yapıştırıyorsun ayağını. Diğerini de açıyordun, bunu da yapıştırıyorsun.
Allah.
Tamam. Gayet güzel. Şimdi birazcık dinlen. Yeni hareketini hangisini yapacaksın? Ne kaldı başka?
Başka bilmiyorum ki.
Kollarını yaptın mı şöyle?
Ah.
Böyle. Heh. Evet arkadaşlar, kolumuzu elini, elimizle birleştirmeye çalışıyoruz. on beş, on, saçlarını bir istersen bağla ya da evet öyle duruyoruz, on beşe kadar sayıyoruz içimizden.
Şu saçlarımı.
Böyle tersten elimizi tutmaya çalışıyoruz.
Au. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Şimdi diğer kol.
Bu kol çok acıyor.
Acıdı mı?
Şöyle tutuyoruz ya.
O zaman fazla yapma. Diğer kolunu da yap. Şimdi kolları çevirme hareketi yapalım.
Ay dur.
Kolları çevirme hareketi. Yüzme hareketi yapıyorsun ya.
Tam bir dakika.
Diğer kolunu mu yapıyorsun şimdi?
Bir. Ay yine aynısını yaptım. Diğer kol olmuyor.
Olmuyor.
Bak çünkü
<laughs> Gitmiyor el. Evet.
bu sol el ya.
<laughs> Tamam. Şimdi ben sana bir hareket göstereceğim. Yüzme hareketi. Evet. Ters yüzme.
Ben yüzmede bak arkadaşlar böyle yapıyorum.
Tabii havuzun içinden geçiyor kollarım böyle.
<laughs> Tamam, şimdi yüzme hareketi, ters hareket, sonra ön hareket yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
otuza kadar. yirmi olsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, otuz oldu.
Tamam.
Şimdi bir, iki,
Şimdi ön ön. Hayır. Ön, öne, öne ters yaptın. Öne, heh.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Yavaş yavaş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ön zor.
Ön zor. Ama omuz, omuzların alışması için zaten yüzmeden önce de ısınma hareketleri yapıyorsun buna.
Arka kolay.
Jimnastikte de öyle.
Koşayım biraz.
Şimdi koşma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Şimdi tamam.
otuz oldu. Bu kadar.
Yapmak istediğin başka bir hareket var mı?
Yok.
<clears throat>
Videomuz bitti.
Şimdi videomuz bitmeden önce şöyle bir şey yapacağız Yağmur.
Ne?
<clears throat> Hangi hareketleri yaptık biz bugün?
Bacak açtım. Parende.
Ha, parandeyi atmadın sen. Evet. En son ısınmadan sonra parende atacaktık. Parandeyi atmadık. Şimdi parandeyi de gösterelim arkadaşlar size.
Hem parende yapacağım hem de böyle böyle parende açacağım, hemen bacak açacağım.
Evet, Yağmur okulda parende aç, atıyor. Şimdi de burada ısınmayı yaptık.
Çok tuvaletim geldi.
Hemen parandeyi de gösterelim. Sonra da videomuzu kapatalım.
Sonra çiş.
Hayır.
Çok tuvaletim geldi.
Hadi. Tamam hadi. bir, iki, üç. Parandeyi atalım. Evet. Parandeyi attık. bir.
Bir tane yapacağım.
beş tane. iki, üç.
Üç.
Bir tane daha.
Ezan okunuyor ya.
Ezan okunuyor, evet.
Üç.
dört.
Dört.
Ve son.
Bu güzel oldu.
beş. Arkadaşlar videomuz bir tane daha mı yapacağım?
Dur bir şey daha yapacağım. Dur bitmedi.
Bu da farklı bir şey olacak. Tamam. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.